Merhaba fenseverler. Bugün basınç ünitesinin sıvılarda basınç konusunun yoğunluk bölümüyle ilgileneceğiz. Yoğunluk üzerine tartışacağız sizlerle beraber. Başlayalım hemen. Yoğunlukla ilgili neler var karşımızda? Derinliği iyice öğrenmiştik zaten. Şimdi yoğunluğa bakalım. Şimdi yoğunluk nedir? Önce ona bir bakalım. Eskiden öğrendiğimiz bir kelimeydi. Bir tabirdi, bir terimdi. Diğer adı öz kütle. Birim hacimdeki madde miktarıdır. Bakın burada yağın bir birim hacmi var. Herhangi bir hacim demek bu. Bir de suyun var. İçindeki madde miktarı fazla olanın yoğunluğu fazladır. Yani burada yoğunluk D harfiyleydi. D su büyüktür D yağdan. Burada miktarın fazla, yani miktarın çok olması değil, taneciklerin fazla olmasına yoğunlaşın. Tamam. Yani kısaca şunu da diyebilirsiniz. Bu yoğunluk denen şey aslında maddelerin cinsini belirlediğimiz şeydir. Yani sıvının cinsinin değişmesiyle ilgili konuları konuşacağız burada. Sıvının cinsi su olur, yağ olur, alkol olur, civa olur vesaire. Peki suyun yoğunluğu yağdan daha büyük olduğuna göre daha çok fazla basınç uygulayacaktır. Bariz bir şekilde, yani daha kalabalıklar sizi döver bunlar. Tamam mı? Şimdi bunu nasıl yapacağım? Bir deneyle anlatacaklar değil mi bana? U borusunu tanıyoruz artık. Bir deneyde birini yağa birini suya daldırılmış. Derinlikleri aynı. Aynı derinlik. Neyi değiştirmişim ben? Sıvının cinsini. Sıvının cinsi bana neyi ima edecek demiştim ben size? Yoğunluğu. Tamam. Sıvının cinsine bakarsak yağ ve su. Bakalım kim daha kuvvetli? Su. Bakın basınçla birlikte buradaki suyu ittirmiş. Normalde U borusunda hatırlarsak e, bu su seviyeleri birbirine eşit olmalıydı. Eşitliğini bozan kim burada? Sıvının cinsi. Tamam. Geldim buraya. Sorularla ilgili. Ee, U borusu deneylerini şöyle unutmayalım da bir daha bakalım. Tamam mı? Yani şurada sıvı seviyelerinin dengesini bozanlar buradaki sıvılar. Bu sıvıların basıncı arttıkça basınç e, derinliğini değiştirmedim ama sıvıların cinsi değişince yoğunluk değişiyor. Yoğunluk değiştikçe basınç artıyor falan filan. Hemen onunla ilgili sorular. Bu da zamanın TEOG sorusu. TEOG'da çıkan bir soru. Diyor ki kaplarda basınçlar bu şekilde oluşmuş. Grafiğe hemen baktık değil mi? Herkesin gözü oraya kaydı zaten. K L M kaplarında su ve zeytinyağı varmış. Başka bir şey yok. Ben biliyorum ki, ki soruda söylemiş bana, sakın ezberlemeyin suyun yoğunluğu kaç, zeytinyağının kaç. Onu lisede. Suyun yoğunluğu zeytinyağından büyüktür demiş zaten. O zaman burada su daha fazla basınç yapacak. Yani şu K ile M su olabilirler. Peki eşitlik olduğuna göre bir de neye bakacağım? Şimdi kafada oluşan tek şey ne? Sıvının cinsi mi? Hayır. Şu basıncı bir daha hatırlayalım.
Sıvı basıncı iki şeye bağlıydı. Derinlik ve yoğunluk üzerine. Şimdi burada iki şeye odaklanarak soruyu çözeceksiniz. Suyla, şimdi A şıkkında su su. Şimdi suyun yoğunluğu zeytinyağından fazla. Olabilir. L az olacak ya. Peki derinlikleri de aynı. Şu K ile M'nin hem derinliği aynı hem de cinsleri aynı. Yani yoğunlukları aynı. O zaman bunların basınçları birbirine eşittir. Bu kesin. Peki zeytinyağından büyük müdür? Evet büyüktür. Derinlikleri aynı ama yoğunluğu fazla olduğu için K ile M L'yi geçer. Cevap ortaya çıktı bile. Mesela hangisi olamazdı? C olamaz. Bak derinlikleri aynı ama cinsleri farklı. Yani böyle bir görüntü olurdu. Basıncı en fazla, basıncı orta, basıncı en az. Hem derinliği az hem yoğunluğu az. Anlaşıldı mı? Burada mesela denizli de olamaz. Derinliği az, derinliği çok. Bunun basıncı fazla, bununki orta, bununki en az gibi. Yani burada nedense A şıkkına direkt gittik. Cevap oradan ortaya çıktı. Peki gelelim Milli Eğitim biraz daha artık TEOG tarzını bıraktı. Daha yoğun böyle uzun uzun sorular. Bilgileri veriyor bana. Diyor ki hipotez bir. Sıvının basıncı, hemen soruyu bence alın şuraya hayvan gibi yoğunluk yazın. Birinci hipotez yoğunlukla ilgili. Yani yoğunluk arttıkça basınç artar diyor. İkinci hipotez derinlikle doğru orantılıdır diyor. Yani derinlik arttıkça. Derinlik ikinci hipotez. Yoğunluk birinci hipotez. Tamam mı? Ona göre soru yapacağız. Kapları görüyorum. Hangisini test etmek? Yani benden ne istiyor yine? Deney sorusu istiyor. Test edeceksin. Deneyde de her zaman neye bakarım ben? Bağım siz. Sizden neyi değiştirdiğine bakın. Tamam mı? Bağımsız değişkene bakacağız. Siz neyi değiştiriyorsunuz bakalım. Birinci hipotez neydi? Yoğunluk. K ile M kaplarındaki karşılaştırabilirsiniz diyor. Şimdi sizden değiştirilmesi gereken şey bir tane olmalı. Derinlikleri aynı. Neyi değiştirmiş? Sıvının cinsini. Sıvının cinsi de yoğunluk olduğuna göre doğrudur. Yoğunluk deneyi yapabilirsiniz K ile M'den. L M. E, sıvıların basıncını ölçerek ne yaparsın? İkinci hipotezi yaparsın. İki de derinlikti. Kapattım K'yı. L M yine bir şeyi değiştireceksiniz. O da sizin değiştirdiğiniz şey. Derinlik değişmiş değil mi? O zaman ikinci hipotez de olur. Tamam. C birinci hipotez için K'nın yağın yarısını boşaltalım diyor. Yani yağı şu seviyeye getirelim diyor. Şu üst tarafı unuttuk şu an. K ve L'yi karşılaştırma yaparak birinci hipotezi yapabilirsiniz. Birinci hipotez yoğunluktu. Derinlikleri aynı. Neyi değiştirdim ben sadece o zaman? Sıvının cinsini. Yoğunluk deneyi yine yaparsın. İkinci hipotez için cevap bu arada D'de işaretledik. M kabının yarısını boşaltalım. Yani M kabını buraya getirelim diyor. K ile M'yi karşıla. K bu arada ağzına kadar dolu. Şimdi bu bu kadar. Bu bu kadar. Arkadaş hem derinlikleri farklı. Sizden değiştirmeniz gereken şey bir tane isterken hem derinlikleri değiştirmişsiniz hem de sıvının cinsini. İki tane şeyi değiştirirseniz o deney olmaz. O yüzden Denizli. Bir deneyde bir şey değiştirilir. O da bağım sizden istenen değişikliktir. O deney neyi istiyorsa benden. Gelelim buraya.
Şimdi bu güzel bir soru, uzunca bir soru. Dikkatli olmamız lazım. Yine U boruları var dikkat ettiyseniz ve bu U boruların dengeleri bozulmuş. Ee, tüm düzeneklerde U borularının içindeki sıvılar özdeştir. Yani hepsinin içinde aynı sıvı var. bir ve iki özdeş. bir ve ikinci beherlerin özdeş olduğundan bahsediyor. bir ve üçteki beherlerin sıvıların yoğunluğu. Yani mesela şöyle bunda su var diyor. Bunda da su var diyor. Bunda yağ var ama diyor. Ama şu derinlikleri bunların birbirine eşit. Aynı beherler diyor. Bu biraz dikkat etseniz daha dar bir beher. Peki öğrenci hazırlamış olduğu düzeneklerde beherlere daldırdığı lastik hortumun ucunu dikkat aşağı yukarı hareket ettiriyor. Demek ki bir hortumu yani o aşağı yukarı hareket ettirmesi bize sanki bu adam derinlik deneyini kendi kendine yapabilir demek. Hem aşağı hem yukarı çıkaracak ya. Mesela sadece şunları unutun. Sadece şunu da aşağı yukarı yapsa bile derinlik deneyi yapar. Bir tanesinde bile. Peki öğrenci hangisine cevap bulamaz? Derinlik deneyi yapardı. Nerede? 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 Aha. C'yi bulur. C'yi yapar. Onu anlaştık baştan. Peki bu öğrenci kabın şekli deneyi yapabilir mi? Yapar. bir ve üçe baktığım zaman cinsleri aynı ama kabın şekilleri farklı. Bu deneyi yapabilir. O da anlaşıldı. Nasıl yapar? Aynı derinliklere daldırır. Bekler. Der ki bu daha geniş, bu daha dar bir kap ama basınçları aynı çıktı. Peki sıvının yoğunluğu deneyi yapar. bir ve ikiden şunu yazalım mı? bir ve üçten derinlik deneyi yaptı. bir ve ikiden de yoğunluk deneyi yapar. Yani her şeyleri aynı. Bağım size tekrar gidiyorum. Bağımsız değişken. Yani sizin değiştireceğiniz şey bir tane olacaktı. O bir tane şeyde madem yoğunluk bitti. Onu da yapar. bir iki derinlik zaten anlatmıştık. Sadece bir tanesinde bile yaparsın. Ama Denizli'de hem derinliği hem de neyi değiştiriyorsunuz? Yoğunluğu. Bakın U borusundaki pardon ne derinliği hiçbir şey değiştirmiyorsun. U borusundaki sıvının yoğunluğu sıvı basıncını etkilemiyor. Yani U borusunun içindeki sıvı aynı sıvı demişti ki soru bana. İçindeki sıvıyı sen değiştirmemişsin ki. Siz bir şey değiştirmemişsiniz. Bir tane değiştirmen gerekiyordu. Yapmadığınız için cevap Denizli. yirmi bir. İşte en tehlikeli sorulardan bir tanesi. Ee, hipotez. Sıvı basıncı sıvının yoğunluğu arttıkça artar. Yoğunluk bizden ne istiyor? Bağımsız değişken için sizden istenilen şey bir tane, o da yoğunluk. Yoğunluğu değiştirdiğiniz bir deney istiyor bizden. Çeşitli burada esnek balonlar bağlamış. Hani basınç hani balonu suyun içine atınca küçülüyordu ya, onun gibi bir şey. Onlar daralacak, içeri doğru girecek. Peki hangi hipotezler bunu ispatlayabilir? Birinci deneye bakıyorum. Yaklaştıralım isterseniz. Birinci deneyde bakın şu seviye ile şu seviyenin derinlikleri aynı mı? Aynı. Derinlikleri aynı ama neyi farklı? Cinsleri farklı. Alın size yoğunluk deneyi birden çıkar. Bir doğru.
İki, kabak gibi ben burada zaten bu deney için yaratılmışım diyor. Bakın bu buradaki balonların derinlikleri aynı. Ama neleri farklı? Sıvıların cinsleri farklı. Yoğunluk deneyi buradan da çıkar. Üç, bakın aynı şekilde kapların şekilleri yan yatırılmış. Ama sonuç olarak şu derinlikle şu derinlik birbirine eşit. Hatırlarsanız ee, bir tane şey değiştirilecek. O da yoğunluk. O da burada da değiştirilmiş. üç de doğru. Şimdi ben daha önceden hatırlıyorum. Öğretmen arkadaşlar da dahil olmak üzere birinci maddeye takılı kalan insan çoktu. Ama hocam şimdi bu yukarıda silindir aynı hizada değil bu ikisi. Biri yukarıda biri aşağıda. Tamam da şu esnek zar var ya. Esnek zar ikisinde de aynı hizadaysa şu derinliklere şuradan bakabilirsin. Alttaki çok ilgilendirmiyor şu an beni. Şöyle derinlik deneyi, pardon yoğunluk deneyini şuradan yapabilirsin. Derinlikleri aynı. Sizden değiştirmenizi istediğiniz şey yoğunlukları farklı olduğu için yoğunluk deneyi yapılabilir. Evet, yoğunluk üzerine halledebildiysek şimdi gelelim sıvıların basıncı işte ee, her yere iletilir mantığıyla. Torricelli, pardon Torricelli demişim, Pascal prensibiyle çalışan araçlar. Şimdi sıvıların bir özelliği var. Üzerlerine bir basınç uygulanırsa onu her yöne eşit olarak, çok ilginç bir şekilde her yöne eşit bir şekilde iletiyorlar. Yani siz buradan bir poşeti sağlı sollu deldiğinizde siz aşağıya doğru bastırmanıza rağmen onu her yöne eşit ileteceği için, bakın okları eşit boyda çiziyorum. Su her yerden çıkacaktır. Aynı şekilde şişe oradan buradan şuradan hop ağzından fışkıracaktır. Bakın bütün okların boyu birbirine eşit. Bu uygulanan basıncı her yere eşit ilettiğini. Aynı şekilde buradan ittirdiğimizde su her yerden çıkıyor. Yani katı olsaydı direkt karşıdan çıkardı ama sıvılarda öyle değil. Her yerden. E, kalbimiz de böyle çalışmıyor mu? Kalbimiz içinde bir sıvı var. Kalbimiz bir bastırıyor, onu her yöne dağıtıyor. Bütün topuğunuza kadar gidiyor. Beyninize kadar gidiyor. Her yere eşit iletiyor. İşte buradaki diş macunu yani yukarı, şu sağlı sollu bastırıyorsunuz. Buradan sıkıştırdığınızda diş macunu önden çıkıyor. Çünkü basınç her yere iletiliyor. Bunun nedeni neymiş? Yani sıvıların böyle davranmasının sebebi ne? Sıvıların sıkıştırılamaması. Siz sıkıştıramadığınız için sıvı kaçacak bir akışkan olduğu için bir de öyle diyelim. Bir de akışkanlık özelliği var. Bastırınca buradan bu tarafa gidip öbür pistonu havaya kaldırıyor. Tamam. İşte buna dayalı olarak bir sürü araç geliştirilmiş. Kamyonların, traktörlerin arka kasalarını kaldırdığımız, damper denen bölgeyi kaldırdığımız bölüm, hidrolik bölüm. Ne bileyim burada e, su pompası, basa basa orada çıkarıyorsunuz suyu ya da kriko da olabilirdi burada resim olarak. Diğer taraftan bu liftler, bu liftlerin alt, arabayı geçirdiğinizde yağ sistemi var burada. Bu yağ sistemi ne yapacak? Basıncı aynı iletip arabayı yukarı doğru kaldıracak. Berber koltuğu, şurada bir pedal var. O pedala basarak yukarı aşağı indirip kaldırabiliyorsunuz. Pascal prensibi. İçinde sıvı olan her şey Pascal. Burada arabanın fren sistemi. Buradan siz bir kuvvet uyguluyorsunuz. Bu kuvvet, dikkat ederseniz buradaki fren yağını sıkıştırıyor. Bu fren yağından ilerleyen basınç her yere dağıtıldığı için bakın siz ortadan basıyorsunuz. Şöyle frene. Buradan giden basınç tekerlere fırt fırt sağlı sollu, yani her yere dağıtıyor bunu. Aynı şekilde arabanın hidrolik direksiyon deniyor bunlara.
Eski böyle eski arabalarda böyle değildi. Böyle direksiyonu çeviresi kadar öldüm Allah uğraşıyordun. Ama şimdi çok rahat bir serçe parmağınla bile tutup çevirebiliyorsun biraz gücün varsa. E, işte itfaiye merdivenleri yukarı doğru çıkarken sıvıların basıncı her yere iletmesi, yani Pascal prensibiyle çalışır. Aynı şekilde öğretmenleriniz size şöyle ödevler verebilir. Burada serum şişesi, serum borusunun, serum borusunun içerisinde iki tane şırınga. Burada sıvıya bir baskı uyguluyorsunuz. Sıvı baskıyı aynen iletip bunu kepçe gibi yukarı aşağı çalışan bir oyuncak, bir sistem yapabilirsiniz kendinize. Aynı şekilde burada bulunan işte kepçenin şu kollarında bulunan şu boruların içerisinde yağ var. O yağlar sıvıları basıncı her yere ileterek kepçeyi sağa sola yukarı aşağı işte kazma işleriyle çalıştırabiliyor. Bu araçları isterseniz bir daha şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Unutmayın, çok gelecek sorularda Pascal prensibiyle çalışan araçlar. Gelelim su cenderelerine. Az önce gördünüz zaten. Yine aynı şekilde bu da Pascal prensibiyle çalışıyor. Bizim lisedeyken kitabımıza vardı. Şu tarafta bir tane fare, bu tarafta fil. Bir fare fili yukarıya kaldırabiliyordu. İşte su cendereleri tamam Pascal prensibiyle çalışıyor. Yani siz buradan bir basınç ile yapıyorsunuz. Sıvılar bu basıncı her yöne, bakın şu yukarı aşağı da iletiyor. Ama beni ilgilendiren şuraya kadar getirebiliyor mu? Bu basıncı buradan buraya aynı şekilde getirdiği için tamam. Sıvılar basıncı her yöne eşit olarak iletir. De bu su cenderelerinde ufak bir katı basıncından da yardım alıyoruz. Çünkü yoksa öyle fare fili falan kaldıramaz. Fareyi koyacağın alana bak. Farenin alanı ne? Dar. Filin alanı geniş. Yani alan genişlemesi filin basıncını azaltacak. Alan daralması farenin basıncını arttıracak. Sıvılar da bu basıncı iletecek ki öyle kaldıracaksın. Yani katılardan yardım alıyorsun. Okuyalım. Pascal prensibi ve sıvıların sıkıştırılamamasından yararlanılarak yüzey alanları, yüzey alanları farklı pistonlar yardımıyla daha az kuvvetle daha büyük kuvvetleri yukarıya kaldırdığımız sisteme su cenderesi denir. Anlaşıldı mı? Yani katılardan biraz yardım aldık. Ama yine sonra işte arabaları yukarıya kaldır veya bu kamyonlar yük yüklediğinde nasıl ölçeceğim ben bu kamyonları? İşte bu su cenderesinin üzerine çıkıyorlar. Buradaki yaptıkları basınç bilgisayara gidiyor. Bilgisayar işte kamyonda üç ton yük var mesela. Onu ölçüyor. Bu kadar gençler, sıvıların basıncıyla ilgili yoğunluk ve derinliği hallettik. Pascal prensibini de hallettik. Yani özellikle çalışan araçlara iyi çalışın. Hepinize başarılar.